Önce malzemelerimizi sayalım. Yarım bardak erimiş tereyağı kullanacağız. Yarım bardak da zeytinyağı var. 200 mililitrelik bir bardak şekerimiz var. Yarım bardak da yoğurdumuz var. Baharatları sayacak olursak bu kömbenin en önemli özelliklerinden birisi bu baharatları. Birkaç çeşit baharat kullanacağız. Bunları sırayla sayacak olursak bir dolu kaşık, dolu çay kaşığı tarçın kullanacağız. Yine bir çay kaşığı kadar zencefil, bir dolu çay kaşığı hindistan cevizi, bir çay kaşığı yenibahar, bir dolu çay kaşığı mahlep, bir paket küçük pakette damla sakızı kullandım ben. Marketlerde şöyle bir paketin içinde satılan damla sakızlarından bir paket havanda dövdüm ve buraya ekledim. Bir tane de bu küçük Hindistan cevizine benzeyen muskat dediğimiz baharat var. Bundan da böyle küçük bir çay kaşığının yarısı kadar rendeleyeceğiz tarifimizin içerisine. Evet, bu da yeterli. Bunu da ekleyelim tarifimize. Ve yine bir miktar un kullanacağız. Bu miktarı ben videonun sonuna yazacağım. Yine kömbelerimiz için biraz susama ihtiyacımız var. Birer pakette hamur kabartma tozu ve vanilyamız var. Bunları da kullanacağız. Şimdi hadi tarifin yapımına geçelim. Öncelikle yağları karıştırma kabımıza alalım. Daha sonra yoğurdumuzu ekleyelim. Bunları şöyle bir karıştırdıktan sonra bir bardak şekerimiz var. Onu da ekledik. Hepsini güzelce şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Şeker, yoğurt ve yağların içinde eridi. Bunun içerisine baharatlarımızı ekleyelim. Ve biraz daha karıştıralım. Kontrollü bir şekilde unumuzu eklemeye başlayabiliriz. Unu eklerken acele etmeyelim. Malzememiz unu aldıkça yumuşak kıvamlı bir kurabiye yoğurmaya devam edelim. Hamuru güzelce yoğurduk. Hamuru yoğururken ben birer pakette şekerli vanilin ve hamur kabartma tozları ekledim. Onları çekimde göstermemişim. Şimdi bu hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça alalım. Şöyle biraz düzeltelim ve daha sonra alt tarafını sadece susama batıralım. Bu şekilde silikon bir kek kalıbı var. Onun içine şöyle bastırarak yerleştiriyorum. Aslında orijinal Hatay kömbesi ahşap kalıplarla yapılır. O kalıpların içerisinde şekillendirilir.
Şekillendirilir kömbeler. Fakat herkeste bu kalıp olmayacağı için şu an bende de yok. Böyle bir silikon kalıpla bunu yapmayı tercih ettim. Tamamını yapacağım ama şimdi göstermek için bir tane yapıyorum. Böyle ters çeviriyoruz kolaylıkla. Buradan bastırıyoruz. Tabii o ahşap kalıbımız olsaydı şöyle şap diye vurarak çıkaracaktık. Evet, böyle güzel, hoş görünümlü bir kurabiyemiz oldu. Bunu pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye yerleştirip üzerleri güzelce kızarıncaya kadar 180 derecede pişireceğiz. Bu ölçüden böyle bir tepsi kömbe hazırladık. Şimdi bunları 180 derece fırında kömbelerin üzeri iyice kızarana kadar pişireceğiz. Sonra servis edeceğiz. Hatay kömbelerimiz hazır. Fırında güzelce kızardılar. Böyle yakından göstermek gerekirse. Şu anda mutfağı da harika bir koku sardı. Çayla kahveyle tüketilebilecek nefis bir kurabiye oldu. Uzun sürede bayatlamadan saklayabilirsiniz kömbeleri. Mutlaka denemenizi öneririm. Böyle altları da çok güzel pişmiş. Mutfağınızda harika bir baharat kokusu oluyor inanın. Ve içindeki baharatlar da hep şifalı güzel baharatlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.